Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere açma yapacağım. Açmamızı küçük bezeler halinde değil, bir bezeden yapacağız. Yapımı oldukça kolay, lezzet de bir o kadar harika. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. Kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket küçük yaş maya, İçerisine iki yemek kaşığı toz şeker ekledim. Şimdi mayamı içerisinde eritiyorum. Mayamı içerisinde erittim. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ, iki yumurta akı, sarılarını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Hamur oldukça yumuşak bir hamur. Ele yapışan, katı olmayacak. beş buçuk su bardağı un ekledim. Yoğuralım. Biraz daha isteyecek mi bakalım. Biraz daha ekleyeceğim. Hamur oldukça yumuşak. Toplamda altı su bardağı ve bir yemek kaşığı kadar un kullandım. Elimi yıkadım çünkü çok yapışıyor. Elimi sıvı yağa batırayım. Hamurumu şöyle bir toparlayayım. Daha sonra ağzını streç filmle kapatacağım ve bir saat mayalandırmaya bırakacağım. Gayet güzel oldu. Yumuşacık. Bir saat mayalandırıyoruz. Bir saat sonunda hamur güzelce mayalandı. Şimdi elimi tekrar sıvı yağa batıracağım. Hamurun havasını alacağım. Şöyle biraz toparlayalım.
Tezgahımı iyice yağlıyorum. Her tarafını iyice yağlayın. Hamurun yapışmaması için. Şimdi hamuru elimizle bastırarak büyütmek bildiğimiz kadar büyüteceğiz. Kenarlarından şöyle çekiştirerek iyice inceltin. Hamur o kadar güzel ki hemen açılıyor, sizi hiç yormayacaktır. Bu kadar yeterli. Dikdörtgen olacak şekilde açtım. Şimdi üzerine yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı süreceğim. Her tarafını ara ara. Her tarafını yağladım. Şimdi bu ucunu katlıyorum. Bu kısmını da yağlayacağım. Bu yöntemle çok güzel açmalarınız olacak. Tek tek beze yapmadığımız için çok pratik yapılışı. Bu aşamalar da çok zevkli. Yaparken göreceksiniz. Bu ucu da bu tarafa katlayalım. Elinizle hafif açın. Biraz inceltelim şöyle. Şimdi sadece yarısına yağ sürüyoruz. Şimdi bu ucunu bu tarafa güzelce kapatıyoruz. Düzeltelim elimizle. Biraz büyütüyoruz gene. İnceltin biraz. Hamuru şimdi iki parmak genişliğinde keseceğim.
Bütün hamuru bu şekilde kesiyoruz. Bıçakla ya da başka bir aletle de kesebilirsiniz. Ben hamur kartıyla kesiyorum. Bütün hamuru kestim. Şimdi bir tanesini alıyorum. Bu şekilde hafif uzatın. İkiye katlayın. Biraz çekiştirin. İki ucundan tutun. Ters yöne doğru kıvırın. İki ucunu birleştirin. Bu kadar. Şimdi tepsime alacağım. Bir tane daha göstereyim. Hafif uzatın. İkiye katlayın. İki ucundan kıvırın. İki ucunu birleştirin. Bu kadar. Açmalarımızın hepsini aynı şekilde yaptım. Toplamda iki tepsi çıktı. Şimdi üzerini temiz bir bezle örteceğim ve yirmi dakika tepsi mayası yaptıracağım. Açmalarım yirmi dakikanın sonunda çok güzel mayalandılar. Oda ısısına göre mayalanma süresi uzayabilir. Benim mutfağımda yirmi dakika yeterli oldu. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarılarını bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve üzerlerine süreceğim. Daha sonra önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında açmalarımı pişireceğim. Açmalarımız pişti. Mükemmel oldular. Yumuşacık, kat kat. Mutlaka bu lezzeti deneyin. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.